Arkadaşlar hatırlıyorsanız hediyeler yapmıştım dedemle neneme falan. Bugün de annemle abime yapamadım. Bu anneminki. Şu anda yapıyorum. Arkadaşlar bu arada ben bir video daha çekmiştim. Onda yapacaktım ama video yanlışlıkla kapandı. O yüzden yeni bu. O yüzden yani yapılıyor. Bakın burada bir sürü hediyem var. Şöyle büyükleri arkaya alalım. Şöyle bunların hepsini açacağım ayrı videolarda. Bu kadar hediyem var.
Bak nasıl olmuş?
Toprak YouTube'a göster.
Koskocaman.
Arkadaşlar babama yapıyoruz.
Arkadaşlar Hediye.
Bu toprağınki nasıl bir şey yaptın? Arkadaşlar videoyu arkadaşlar 2 dakika videoları kapattık.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilin. Şimdi kardeşime veriyorum. Burayı kesiyoruz. Sonra kardeşime veriyorum. Şimdi kardeşim sizden yayında olacak. Şimdi hadi.
Hı, arkadaşlar.
Ne koysam şimdi?
Bence bir güzel bir poşet bul. Arkadaşlar devam ediyorum. Ya yapma. Kaçıncı bant koparışım? 2 saattir düz durmuyor. Heh, tamam. Tek halledebileceğim buydu. Ne yapayım ben? Puh, puh, puh. Kestim. Bunu da buraya koydum. Ah, tamam. Genelde piritle yapın arkadaşlar siz. Benim piritim yok. Bitik yani, bitti. Bayağı yaptık arkadaşlar. Pirit bile dayanamadı yani. Bakın şöyle kapattım. Şimdi şu yanlarda kapatmam lazım. Yanını çok uzun yapmam lazım ki şöyle. Katlayınca çünkü arkadaşlar zaten küçücük duruyor katlayınca. Kocaman dedik, küçücük oldu. <laughs> Şunu da çevirdim. Arkadaşlar devam.
Like, like.
Öyle.
Like, like. Like, like, like,
Lan.
At siktir.
Gördüğüm affedim. Onu sen alacaksın Toprak.
Niye bakalım. Tövbe tövbe. Arkadaşlar biz buraları keseceğiz.
Ya kesmeyeceğim Toprak.
Yok, küfür ettiğim yerleri kes oraları.
Nasıl keseceğim gerizekalı?
Yine ben kesmesini biliyorum.
Çoktan dedim.
Böyle zız diye ses gelecek, sana geri düzelecek. El gel. El gel.
Gır,
Gır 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 gır.
Heh, arkadaşlar. İlk dakikalarını kestim. Heh, şimdi bantlık bir işim yok. Şu anda hediye paketlerine. Şimdi bu anneminki. O yüzden anneminkine özenle rengi direkt belirleyelim. Ona renk şeyleri koyalım. İlk rengimizi bununla göstereceğiz. İlk ufak yaptık. İlk. Nenemin, annemin rengi de. Annem en çok kırmızıyı seviyor. O yüzden anneme kırmızı yapmak istiyorum. Annelerin benim annemin en sevdiği renk arkadaşlar kırmızı. Sizinkileri, sizin annenizin en çok sevdiği rengi yorumlara yazın. Sizin annenize de renklerini ona göre hazırlarım. İsimlerini de yazın annelerinizin. Ona göre yapalım. Bir dakika sırayla yapayım şöyle. İlk üstte bunu koydum. Annemin en sevdiği renk kırmızı. Bu arada diğer videoda part 2'de açacağız. Part 2 birazdan gelecek. Yani bu video bitsin part 2. Pembe de yaptım. Mutfakta bu arada. Arkadaşlar abim 2 dakika bir şey dedi kulağıma özel. Çok güzel diyor. Neden böyle durmadı? Hı. Kağıdımız düştü. Hii, parmaklarım boyadı. Neyse. Kutumuz hazır. Şimdi hemen ilkinciye başlayalım. İlkinci paketimiz böyle yapmak istiyorum.
Şöyle hemen bantlıyorum ucunu. Şu popiş kısmını bantladım mı? Çok güzel oldu. Ve şurayı da hemencik bantladık. İçine ne koyacağım biliyor musunuz? Bir tane squish yapacağım. Bu squishy. Annemin squishy'si bu arada. Olacak bilmiyorum. Umarım beğenir yani. Arkadaşlar burada 83 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim sizlere. Sizi çok seviyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Squishy için malzemeler getiriyorum. İlk squishy şeyimizi de halledelim. Şöyle bilmiyorum ben. Konsept rengi. Şöyle kalpler koyayım. Çok güzel kalpler. Malpler. Çok güzel olacak. Ama annem bazen saklayamıyor. Umarım saklar yani. Emek veriyorum. Gerçekten çöpe atarsa, saklamazsa. Niye saklamasın ki? Saklar diye düşünüyorum. Zaten benim annem her yaptığım hediye saklıyor da. Nereye saklıyor onu bilmiyorum. Ben hemen malzeme getiriyorum. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Videoyu durduruyorum. Bitirince videoyu başlatacağım. Görüşmek üzere.
Tamam, alacağım şimdi.
Neden başlatıyorsun?
Başlatmadım. Ne başlatmadım?
Ben videoyu kestim. Bitirince açacaktım. Yani ne yapıyorsun? Arkadaşlar bitirmeme çok az kaldı. Bitirince videoyu açacağım. Arkadaşlar ve sonuncuyu yaptım. Bakın. Ecem. Ecem. Toprak. Su toprak. Su toprak. Toprak su olsaydı daha güzel. Ne?
Tamam. Bitti. Şimdi kapatıyorum. Bunu arkadaşlar paketine. Ve diğer part 2'di bu. Part 3'te görüşmek üzere. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone değilseniz abone olun. Ve like atın. Yorum please. Ve hele ki biriniz like atmazsa, boş yere izleyip geçerse bozuşuruz. O kadar emek verdim arkadaşlar ya. Siz görün diye, yoksa ben bitirip gösterecektim normalde. Zaten çok bir şey eklemedim video kapandıktan sonra da zaten. Sen? Heh. Arkadaşlar yırtılacak diye paket aklım çıkıyor. Kesiyorum. Kestim. Arkadaşlar bakın bir sürü var.
Şu piriklerden bir tane daha alıyorum.
Bu annemin. Açacağım sonra.
Yok ama.
Part 3'te. Görüşmek üzere. Sırayla göstereyim. Bakın isimleri yazalım. Ecem. Ecem. Küçük bir şekilde Ecem. Bu annemin. Babamın. Yazdım. Babamın. Bu da babamın. Şöyle hediye paketlerimi şöyle yan yana koyuyorum. Dedem. Dede yazdım direkt. Burada da isimler zaten yazıyor. Dedemin. Lerin. Şöyle.
Arkadaşlar biz şimdi bir 5 dakika 5 dakika olunca biz videoyu tam 5 dakika sonra kapatıyoruz.
Hepsini yazdık. Arkadaşlar biz şu an zaten bitirdik. Bir tane de zarfımız vardı.
Şimdi şu an birazcık muhabbet edelim, konuşalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an size bir şey yapacağım. Sizinle bir oyun oynayacağız. Elinizde şu an yeşil bir şeyle oyun oynuyorsanız ağzınızda ya da şey çiğniyorsanız kaybettiniz. 2. Abone olup like atmadıysanız eğlendiniz. 3. Şey neydi? Arkadaşlar şey neydi? Şu, geri doğmak istiyorsan abonelikten çık bir daha katıl. 2. Abonelike gir. Like'tan çık bir daha eğlenirsen de like'tan çık bir daha yap. 2 hakkınız var.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar part
2 2 şu an 100 abone olmak istiyoruz. 82 abonedeyiz.
83
Hedefimiz ay 80 83 100.
100.
Hedefimiz 100.
Arkadaşlar 4 part 4'te de toprağı diye yapacağız paketlerden.
Ah. Hadi görüşürüz.
Toprak da bana yapacak. Bye.